Arkadaşlar merhaba, benim adım Abdülkadir Ocak. Şu anda Kuruçeşme Parkı'ndayız. Şöyle söyleyeyim, Necla ile birlikte sabah yürüyüşüne çıktık. Ee, hem de bir konuşuyoruz, e, sohbet ediyoruz. Böyle ağaçların arasında böyle koşuyoruz. Ee, yani ne bileyim, o Yeşilçam filmlerinde gördüğümüz şeyleri yaşıyoruz. Biraz da utandım ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ufuk Kıray, Şevket Şahintaş, Faik Kaplan ve ben Abdülkadir Ocak'ın büyük katkılarıyla hazırlamış olduğu Sokak Çocuğu dizimiz Öteki Sokağın Çocukları kanalında yayınlanıyor. Benim bölümüm yayınlandı. Benim daha önceki hayatımı merak edenler, nerelerden gelip mücadele ettiğimizi görmek isteyenler, gerçekten sokakta insanların nasıl yaşam felsefesi içerisinde olduğunu merak edenler arkadaşlar, lütfen Öteki Sokağın Çocukları isimli kanala bakabilirler. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, hava güzel ama e, şöyle söyleyeyim. Sokak çocukları sabaha karşı üç, dört, beş arası ayaz ve çığ düştüğü zaman böyle donarak böyle uyanıyor. Biz onu sokakta çok yaşadık. Evinizde kullanmadığınız eşyalar, battaniyeler gibi e, malzemeleriniz varsa onları sokakta kalan kardeşlerimize verebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlara verebilirsiniz. Yani en olmadı bizler bu dağıtımları gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sokak çocuklarını kurtaralım. Onları sosyal toplumun bir parçası haline getirelim. S T K'lar, dernekler, tarikatlar, cemaatler artık siyasi bir erk mekanizma. Kim gelip sahiplenecekse bu çocukları sahiplensin. Sokakta insanlar ölmesin. Sosyal toplumun güvenliğini tehdit eden unsurlar ortada kalmasın ve yaşamın karmik döngüsüne saygı duyarak insan yaşasın arkadaşlar diyoruz. Hayatı olsun, hayalleri olsun, ailesi olsun diyoruz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim sesini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız ya. Vallahi bugünlere geldik. Yani öyle konuşuyorum, bazen kendi kendime düşünüyorum. Ya Rabbel Alemin, sen diyorum beni nereden nereye nasıl getirdin diyorum. Bakıyorum çok geçmişte de böyle bir hani şey vardı. O hayata tutunuş, bir mücadele, aykırı bir bakış açısı vardı ve sizlere sokağı ne içtiği şekilde yansıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Hatam varsa affola, sizleri de çok seviyorum. Hepiniz kalbimdesiniz. Kocaman bir aileyiz. Ufuk Kıray, Şevket Şahintaş, Faik Kaplan ve ben Abdülkadir Ocak'ın projelerini Öteki Sokağın Çocukları isimli kanalda bakabilirsiniz. İyi ki varsınız. Esen kalın.